Herkese merhaba, önümde HONOR X5c Plus var ve bu cihazda gizli kodları nasıl kullanacağınızı sizlerle paylaşacağım. O halde başlayalım çünkü bu kodları girebileceğimiz yer olan arama ekranını açmamız gerekiyor ve en kısa olanla başlayalım. Yıldız kare 06 kare. Gördüğünüz gibi bu kod sayesinde hem IMEI numaralarını hem de bu cihazın seri numarasını görebiliyoruz. Şimdi tamama dokunalım ve bir diğer koda geçelim. Yıldız kare yıldız kare 225 kare yıldız kare yıldız. Ve burada takvim bilgileri ekranındayız. Böylece tüm etkinlikleri tek bir yerde görebilir, kontrol edebilirsiniz. Bazı aile etkinlikleri, ülkenizdeki bazı tatiller de burada olmalı ya da e-posta hesabınıza bağlı etkinlikler de burada görünebilir. Ancak burası yalnızca kategorileri kontrol edebileceğiniz bir yer. Yani belirli bir kategoriye girip etkinlikleri göremezsiniz. Sadece kategorileri ve sayısını görebilirsiniz. Bir diğer kod ise yıldız kare yıldız kare 4 2 6 kare yıldız kare yıldız. Ve burada tanılama ekranındayız. Sunucuyu, ana bilgisayar portunu, bağlantı süresini kontrol edebiliyoruz. Etkinliklere dokunabiliriz ve burada daha fazla detaya ulaşabiliyoruz. 3 nokta simgesine dokunduktan sonra gelişmiş görünümü gösterebiliriz. Sadece üzerine dokunun ve duruma dokunun ve burada çok daha fazla bilgiye sahibiz. Yani örneğin kalp atışı, son ping veya HB algoritması gibi. Geri dönelim ve size başka bir kod göstereyim. Bu da yıldız kare yıldız kare 4 2 6 kare yıldız yıldız kare sterlin 4 O kare yıldız kare yıldız. Ve burada telefonla ilgili bir bölümümüz var. Böylece tam modeli, yapı numarasını, e-posta numarasını tekrar ve örneğin bilinmeyen MSPL sürümünü kontrol edebiliriz. Pekala, başka bir kod ve bugünkü videonun son kodu yıldız, kare yıldız 2846579. Kare yıldız, kare yıldız. Ve burada proje menüsündeyiz. Yani temelde cihazınızın farklı bölümlerini kontrol edebilirsiniz. Yani örneğin pil, eğer pil durumunda bir sorun olduğunu düşünüyorsanız. Burada durum çubuğunda bu kodu girebilir, kontrol edebilir ve pil hakkında tam bilgi alabilirsiniz. Yani buradaki tam seviye her zaman doğru olmalı. Yani evet, doğru. Burada ayrıca pil sıcaklığını da görebilirsiniz. Yani örneğin aşırı ısınma olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Burada yazılım güncellemesi var. İsterseniz bunu hafıza kartından da yapabilirsiniz. Arka plan ayarlarına girebilir ve USB ile App Lock ayarlarını yönetebilirsiniz. Ve örneğin kaplama bilgisi, yani sürüm bilgisi, üretim ve diğer tüm bilgiler. Tamam, bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.